Merhaba arkadaşlar, ben Halil ibrahim Gül. Nisan ayına girdik. Nisan'ın ikisi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde e, Bitcoin ile ilgili düşüncelerimi ve e, öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Nisan ayında yaşayabileceğimiz olayları zaten önceden ben anlatmıştım ve e, yaklaştıkça, Nisan ayına geldikçe bunu değerlendireceğim arkadaşlar. E, Binance'te hesabı olmayanlar, O K X borsasında hesabı olmayanlar, M E X C borsasında hesabı olmayanlar e, aşağıdaki linkten yüzde yirmi indirimli linkten abone e, üye olabilirler. Binance'te hesabı olmayanlar için geçerli. E, ondan sonra hızlı bir şekilde ekranlarımıza geçelim arkadaşlar. Ben Bitcoin'i sürekli değindiydim. Çünkü niye? Ben Bitcoin'le tanışmam iki bin on altı yılına gidiyor. İşte e, o yıllarda tanışmıştım. O yıllarda zaten e, çok e, anlatmaya da gerek yok. Yine çalışmıyordum. O arada bir kamuya geri girdim, geri çıktım. Ayrıldım kamudan. E, hep kamuda çalıştım. Bunu da e, söyleyeyim arkadaşlar. Hiçbir özel sektörde çalışmadım. Yani her zaman e, kamuda devam ettim. Ondan sonra yine ben bıraktım ve kendi e, Bitcoin'le ilgilenmeye devam ettim. Beni tanımayanlar, yeni gelenler bilsin diye. E, biz ürünü e, dediğim gibi beş yüz doların altında aldık ve diğer altcoin'lerin hepsi çöptü. Yani hani bir T L, bir buçuk T L bantlarındaydı. O gündür bugündür Bitcoin'le ilgileniyorum. E, bu faslı geçtikten sonra şimdi Bitcoin'in bizim o aldığımız dönemden sonra on dokuz bin dolara gittiydi. Halving'den sonra. Oradan sonra on iki ay boyunca düştü böyle. Tam on iki ay boyunca üç bin iki yüze kadar indi. Burada üç bin iki yüze indi. Oradan sonra geri bir yükseliyor. Oradan sonra geri çekiliyor ve şurada şu iğne, yani şu kırmızı pandemi iğnesi arkadaşlar. Pandemi olmuş olmazsa belki bu yatay gidecekti. Şu alan e, zaman kaybı olmuş olabilir. Neyse, bunu geçiyorum arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili. Bitcoin burada zirveyi yaptıydı. Oradan sonra otuz altı ay boyunca bu şekilde buraya geldi. Bunu da geçtik. Burada oyalandıktan sonra en sonki A T'sini kırdıktan sonra devam etti. Ama ne? Burada halving süreci de var. Yani bu alan içerisinde halving var. Halving'den sonra yükseliyor. Şimdi biz yine aynı senaryonun e, bu dönemde de gerçekleşeceğini düşündük ama ben sürekli anlattığımda e, çift tepe yaptık yani. Bura mı A T noktası, bura mı? Biz ben hep burayı alarak e, analizlerimi yaptım. Ama gerçek A T bura yani hani Bitcoin'e yön verenler burayı tepe olarak alıyor. Çünkü burayla bura arasında e, devasa zaman farkı var. Biz burayı aldığımızda Bitcoin'in geri yetmiş bine gelmesi Kasım ayını bulması gerekiyordu şurada.
Bundan önce de biz buradan döneceğini, yani maksimum buradan geri çekileceğini düşündük. Ama ne yaptı? Bitcoin arkadaşlar e, boğa gelmeden önce en sonki A T'sinin üstüne geçti. Yeni bir A T oluşturdu. Bu da Bitcoin tarihinde olmamış bir şey. E, Bitcoin tarihinde ikili tepe de yapmamıştı bu şekilde. Yani A T noktası yoktu yani. Bu da demek oluyor ki ikili dip yapma ihtimali doğuyor burada. Yani halvingden sonra hiçbir zaman Bitcoin düşmemiş. Hep yukarı yönlü gitmiş. E, bu sefer halvingden sonra düşme ihtimali meydana geliyor. Yani böyle bir olay da var. Bizim aslında kırk dört bin kırk sekiz bin bandında düzeltmeyi yapıp devam etmiş olsaydık daha sağlıklı bir yükseliş görebilirdik. Kendi şahsi fikrim olarak bunları söylüyorum. Şimdi Bitcoin'in bir şekilde, yani şöyle diyebiliriz. Haftalıkta açtım ben zaten. Bitcoin bu hafta bir şekilde bunu altmış dört bin altmış iki bin bandında haftayı kapatırsa ya da daha aşağıda kapatırsa şöyle, yani altmış binlerde, yani şu, şu alanlarda e, o zaman şöyle geri çekilmeler çok rahat gelebilir. Ama Bitcoin'in bir şekilde kendini bu hafta altmış sekiz bin ve üstünde kapatması gerekiyor. Şimdi ben bunu neden diyorum? Çünkü e, haftalık bazda haftalık bazda ne gösteriyor bize? Düşen tepeler oluşturur. Yani aşağıda kapatırsa yeni bir tepe burada açılmış olur haftaya. Bu da risk doğurur. Dediğim gibi buradan bizim dönmemiz gerekirken dönmedik ve biz bu şekilde yani çok güzel yani çok güzel aşağı düşerken çok iyi tahminlerde bulunduk. Buraya kadar her şey güzeldi. kırk sekiz bin ve üstü maksimum şeydi. Zaten bu grafiğimde anlatıyorum. Bu zaten eski çizilmiş bir grafik. Bu şekilde gelir. Oradan sonra buradan yani halving'e doğru buradan sonra halving'den sonra devam ederiz diye tahmin ettik. O da tam tersi oldu. Halving'den önce yükselişini gerçekleştirdi. Bu da şimdi halving'den sonraki gerçekte yapacağı şeylerin tam tersini yapabilir. Yani matematik bunu söylüyor. Dediğim gibi üç halving'de gidiyor. Halving'den sonra güzel A T'ler yapıyor. Mega boğa yani hani yapması gerekirken belki üç dört ay boyunca aşağı doğru bir yatay gidiş yapar kırk binlere doğru. Oradan sonra kendini iki yüz yirmi bin dolara doğru atar. Bizim zaten iki yüz yirmi bin dolar tahminimiz zaten on altı bin dolardayken söylemiştik. Yeni takipçiler belki ilk defa duyuyor. iki yüz yirmi bin dolara çok rahat gelir. Burada alan adam da kazanır ama burada alan adam üç x alır. Aşağı inince alan ya da burada alan adam yirmi x yapar demiştim. Dediğim gibi E, söylediğim gibi ben kendim kırk dört kırk beş bandından ayrıldıydım Bitcoin'den. Ondan sonra beklemediğim yükselişler yaptı. Olmadı. Bir daha oraya gelirse gene Bitcoin'lerimi alırım. Halving'e ne zaman? Hatırlarsınız halving'le ilgili videolar çektiydim zaten. O zaman ne gösteriyordu? dört Nisan gösteriyordu. Bloktaki yavaşlamalardan, gecikmelerden dolayı bu süre ileri ve geri gidebiliyordu. Bu sefer geri gitti. Önceden geri, yani geri çekilmeler oluyordu. Yani hani dört Nisan dedik. Belki yirmi sekiz, yirmi Mayıs'ta olurdu. Ama ne oldu? A'daki gecikmeden dolayı yirmisine kaldı. yirmi Nisan'a. yirmi Nisan'da blok yarılanması var işte. Bundan sonra işte her üretilen blokta altı nokta yirmi beş Bitcoin'e düşecek üretim. Bu da böyle bu şekilde hani bilgisi olmayanlar için de geçerli. Biz işte bu bizim benim üçüncü halvingim olacak arkadaşlar. üç halvingi de yaşadım. üç halvingden sonra hafif yatay gidiyor, oradan sonra hızlı bir yükseliş yapıyordu. Bu sefer de halvingden önce çok hızlı yükseliş yaptı. Bunun için ben kendim temkinliyim. Altcoin'leri e, sepetini de oluşturmadım. Çünkü hala yirmi x elli x yapan altcoin yok. Bekliyorum ben kendi şahsi fikrim olarak. Çünkü Bitcoin'in burada halvingden sonra yapacağı hareketler halving'e giderken ki e, bana yön verecek. Ona göre dediğim gibi ben e, uzun bir süredir kendimi işte paramı, T L'mi korumak için sürekli ya Bitcoin'deydim ya da fan tokenlerdeydim. Altcoin'lere arada bir gir çık yaptık. Onlardan da güzel kar ettiğimiz oldu. Bu şekilde devam ediyor. Benim Bitcoin halvingi ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Halving'e e, burada on sekiz gün kaldı. Ekranda da görüyorsunuz. Bu ekranı da aşağıda linkte paylaşırım. İşte bu adres burada zaten. on sekiz gün yedi saat otuz altı dakika var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani dediğim gibi e, bu arada Litecoin ile ilgili de e, halvinginde yaşanacak olayları doğru tahmin ettiydik. E, o videolarıma da gidebilirsiniz. Ben dedim ki halving'e iki ay kala artık A T noktasını yapmıştır dedim. Litecoin ile ilgili buradan satıyoruz dedim ve ben sattım dedim. O zaman yüz on beş dolardaydı. Oradan elli dolara indi. Bu bilgiyi de e, eski takipçilerim bilir Litecoin ile ilgili. Litecoin'de her şey olumluydu yani. Şimdi de olumlu. Telegram grubundan da yazdım geçen gün. E, bil, hani sürekli yazarak sizi orada Telegram'da boğmak da istemiyorum ama düşüncelerimi sürekli oradan paylaşıyorum. Litecoin de benim ilk aldığım altcoin'lerden biri. İlk aldığım ürün zaten. Bunu da e, Söyleyeyim arkadaşlar. Benim ilk aldığım kripto paralardan biri, ilki Bitcoin arkadaşlar ve ikincisi de Litecoin. İlk ben Bitcoin aldım ve ondan sonra almaya devam ettim. elli adet aldıydım. Sayı çok güzel. Şu an elli adetim olmasını isterdim tutmak. E, Litecoin de aldım. Sürekli Litecoin alırım arkadaşlar. Fiyata bakmaksızın Bitcoin ile Litecoin'i her zaman e, satmamak için aldığım miktarlar var arkadaşlar. Çünkü benim zaten Nano S'im de var. Bunu zaten söylemiştim. E, iki bin on yedi yılında aldıydım. Nano S. Yani canım sıkıldı aldım. E, biriktirdim. Nano S'e atarım. Bununla ilgili videolarım yine var YouTube'da. E, Nano S'e Litecoin nasıl atılır? Her gün attığım Litecoin var yani. Öyle video çektim belki kırk beş elli gün. Her gün Nano S'e Litecoin attım arkadaşlar. Bu da sizlere bilgi olsun. Sürekli her gün biriktirenler mutlak ileride e, ekonomik olarak özgürlüğünü alır. Söylemiş olduğum gibi ben çalışmıyorum yıllardır. Ben keyfim yerinde, mutluyum. Emin olun, başkasını zengin etmek için harcadığınız enerjiyi kendiniz için harcarsanız emin olun bu sene başarmazsanız seneye başarırsınız. Başkasını zengin etmek için harcadığınız enerjiyi sadece kendiniz için harcayın. Burası çok önemli. İnsanlar kendi için hiç enerji harcamıyor. Bu da bir dipnot olsun. Bu yatırım tavsiyesi olsun. Kendiniz harcayın enerjinizi. Dediğim gibi halving yaklaşıyor. Acele etmeyin, panik yapmayın. Bitcoin'de geri çekilme oldu. Bu geri çekilmenin buradan dönmesi e, Bitcoin'i kurtarır. Olmazsa aşağı doğru, oradan sonra aşağı gelme ihtimali yüksek. Yatırım tavsiyesi olmadan düşüncelerimi sizlerle paylaştım. Fan tokenlerle ilgili e, her fan tokenle ilgili de e, birer video atmayı planlıyorum. Yani bir fan tokeni kapsamlı değerlendirip öyle atmayı planlıyorum. Ya her gün video atabiliriz. Çalışmıyor zaten. Ben geziyorum sürekli. Video atmıyorsam arabayla turluyorum arkadaşlar. Elektrikli arabamla. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu videonun altına gelen yorumları değerlendirerek sizlere e, videolar çekip e, düşüncelerimi paylaşacağım yatırım tavsiyesi olmadan. Çünkü niye? Moralinizi yüksek tutun arkadaşlar. Hepimiz bu piyasadan para kazanırız. Bunu unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.